İlk açılışınız ne zaman yapıldı? İlk pompa. Kibrit kutusu büyüklüğündeki beyaz peynirden.
Ne izliyorsun lan? İzliyorsun lan. Ne yapıyor bunlar?
Radyocular abi fena para yapıyorlar.
Güzel. Sardı. Sarıyor. Güzel.
Özendim abi, ne yaptın?
Ne özenmesi çocuk muyuz biz? Radyocu mu olsak lan biz de? Ha? Hem para yaparız hem yaparız. Radyo. Ne dersin?
Tesisatı kurarız. Koyarız.
Selamünaleyküm sayın dinleyenler. Kaybedenler Kulübü burası. Merhaba hanımefendi, sizinle hiç burada var Ona göre arayın burayı.
Merhaba hanımefendi. Hiç a**a basmış mıydın? Sizin. Sizi olmam lazım ya. Ben Kaybedenler Kulübü'nün sahibiyim ya.
Kodumun karısı puh. Evet Necati abi senle hiç Merhaba hanımefendi. Boşa yaşıyorsun Ferhat, aldığın nefesi s**eyim.
Abi eve adam atmışsın.
Karı bulamadım oğlum. Piyasada mı kaldı? Bundan sonra adam s**eyiz artık, ne yapalım? Yürü lan. Kodumun çocuğu.
Götür Volkan abi. RTÜK 30 bin lira ceza yazmış.
Parayı kazanacağımıza para kaybettik. Sen izleyeceğin filmi Ananı s**eyim. Hayat! Ne var ki bu hayat? Bu hayat niye var lan? Hı? Niye nefes alıyorum oğlum ben?
Yo bir de adam yani.
He lan? Kim bilir kimin kim? En iyisi yine iddia. En iyisi.
Porno mu izliyorsun lan?